Ama biraz daha yüksek. Eğleniyor muyuz? Şimdi herkesin heyecanla beklediği o isim geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Şöyle kocaman bir alkış. Kim geliyor? Demirci Yıldıray bizlerle beraber. Hoş geldin büyük usta, hoş geldin. Evet. Şöyle kocaman bir alkış Demirci Yıldıray'a. Evet. Hoş geldin abi. Duygulandırdınız beni ya. Şarkıdan sonra konuşalım artık.
Gözlerime bakıp sevmiyorum de, istemiyorum de, çeker giderim, inan üzülmem. Dünyamı saran büyük aşkımı yüreğimden söküp atar giderim, dert etmem. Dünyamı saran büyük aşkımı yüreğimden söküp atar giderim, dert etmem. Gönül bahçemde de gülüm sen olsan, koparıp dalından çiğner geçer. Damarımda gezen kanım sen olsan, vururum bıçağı akıp gider. Bedenimde canım, ruhum sen olsan, düşünmem alnına sıkar giderim, yasını tutmam.
Üzülmem, ağlamam, terk ettin diye. Taş basar bağrıma, kaderim derim, inan üzülmem. Yakıp resimleri, unutup seni, kendimle baş başa yaşar giderim, dert etmem bile. Yakıp resimleri, unutup seni, kendimle baş başa yaşar giderim, dert etmem bile. Gönül bahçemde gülüm sen olsan, koparıp dalından çiğner geçer. Damarımda gezen kanım sen olsan, vururum bıçağı akıp gider. Bedenimde canım, ruhum sen olsan, düşünmem ağlama, sıkar giderim, yasını tutmam.
Zahmet. Evet. Efendim, çok teşekkür ederim bu yakın ilgiden dolayı. Biraz sakin olabilirsek, biraz sakin, biraz sakin olabilirsek. Gece yarısını da okuyacağım. Gülcan'ı da okuyacağım. Söz, söz, söz okuyacağım. Ama biraz, biraz sakin. Şöyle bir konuşayım. Öncelikle, öncelikle Güzel yurdumuz Türkiye'mizin güzide şehri bu Samsun'un. Samsun'da pardon. Ee, ben de heyecan <laughs> yaptım nedense. Samsun'da düzenlenen bu organizasyonu yapan arkadaşlar, kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Amca e, Hasan, oğlu Furkan, ondan sonra İsmet, Ender, hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Onlar sizlere benim buluşmamı sağladı. Ve mübarek Ramazan bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Ve her sene inşallah sağlıklı bir şekilde her bayramı birlikte kutlarız diyorum. Siz de bu arada hoş geldiniz efendim. Eyvallah, eyvallah. Şimdi arkadaşlar eserlerimi çalabiliyor mu, çalamıyor mu zannederim. Eşlik edersiniz zaman zaman. Ee, playback yaptık. Çalarlar mı diyorsun? Biraz sakin olursanız benim ahlakım, benim huyum. Ben halkın içinden çıkmamaya yemin etmiştim. Eğer biraz sakin olursanız şöyle bir yürürüm aranızda. Ama sakin. Ama sakin. Tamam.